Küçükçekmece Belediyesi tarafından düzenlenen Kutsala Yolculuk Kâbe-i Muazzama Sergisi, Cennet Kültür ve Sanat Merkezi'nde ziyarete açıldı. Hac ve özellikle Kabe üzerine kurgulanmış eserlerin yer aldığı sergide, özel koleksiyonlardan toplanan bazı özel eserler sanatseverlerin karşısına ilk kez çıktı. Sergide çok sayıda hat eseri de yer alırken, Hattat Hasan Çelebi tarafından kaleme alınmış hat levhası da bulunuyor.
Yaklaşık bir yıl önce planlamaya başladık. 12 koleksiyondan topladığımız Kabe'nin tarihçesini anlatan, bu kutsal mekanın tarihçesini anlatan çeşitli belgeler, fotoğraflar, gravürler, resimler ve çeşitli objelerden oluşan bir sergi. Çok anlamlı bir sergi aslında ve herkesin de görmesini tavsiye edeceğim bir sergi. Gerek tarihçilerin, gerek Hac, Kabe, Mekke, Medine buralarla ilgilenen veyahut da bu kutsal mekanları burada gelip görmek isteyenlerin, bu tarihsel serüveni görmek isteyenlerin özellikle görmesi gereken bir sergi.
Hat, çini, fotoğraf ve kartpostal gibi eserlerin yer aldığı sergide, örneğine nadir rastlanan vekaletname örnekleri de sergide yer aldı.
Geçmişte yolculuğun zorluklarından dolayı herkes hac farizasını yerine getiremiyordu. Hacca gidenler veya bir başka kişi tarafından vekaleten hacca gönderilenler belgelemek amacıyla gezip gördüğü yerlerin resimlerini çiziyor ve üzerinde yazılar yazıyordu. Ve buna da vekaletname deniyordu. İşte burada da bir vekaletname örneği görüyoruz.
Sergide ayrıca Kâbe-i Muazzama ile alakalı video gösterimi de yapılıyor. Sergi yolu neredeyse buraya düşen herkesin uğradığı bir yer durumunda. Kutsala Yolculuk, Kâbe-i Muazzama Sergisi 25 Mayıs'a kadar Cennet Kültür ve Sanat Merkezi'nde ziyarete açık olacak.